Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Ocak Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bu hafta borsamızda en fazla yükselen, en fazla kazandıran hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bu haftanın en fazla yükselen hissesi Trabzonspor olmuş. Trabzonspor %28.7 yükselmiş haftalık bazda. Hedef hissesi %24.37 yükselmiş. Emkel %20.52 yükselmiş. Gentaş %17.6, PL Tur %16.99, Skyalp %15.47, Eksun Gıda %15.33, Pehol %14.8, Yaprak %14.3, Efor Çay %13.1, Dinısı %13.05, Gemtaş %12.31 yükselmiş. Club %12.17, Güler Yatırım Holding %11.9 yükselmiş. Sayas %11.3 yükselmiş. Margün Enerji %11.2, Panelsan %11.2, Naten %11, Tümasan %10.5, Oyat %10.2, Esen yani Esenboğa Elektrik %10 yükselmiş. Ayen Enerji %9.7, Alka %9.7, Cem Zeytin %9.7, Gelecek Varlık Yönetimi %9.6, Verus %9.5, Karton %9.3, VRGYO %9.2, Tera %8.7, DAP Gayrimenkul %8.5, Ray Sigorta %8.5 yükselmiş. Evet, en fazla yükselenler böyle arkadaşlar. Bir de haftalıkta en fazla düşenlere bakalım. Sonra aylık en fazla yükselenleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi haftalıkta en fazla düşüş yapan hisse senedi bu Rusya haberlerinden kaynaklı Anadolu Efes olmuş. %25.7 düştü. Aynı şekilde burada Anadolu Grup Holding %13.4 düştü. Aynı haberlerin etkisiyle. Hitit Bilgisayar %14.4 düştü. Lider %13.6 düştü. Kuva %12.3 düştü. Otto %11.1, Agesa %10 düştü. Etiler %9.2, Arena %8.9, Sekur %8.7, Tekfen Holding %7.9 düştü. Oylum %7.7, Odine %6.6, Euyo %6.5 düştü. Süven Tekstil %6.4, GLBMD %5.8, DERHL %5.8, Deniz Gayrimenkul %5.7 düşmüş. Düşenler kaç hisse düşmüş haftalık bazda? Düşen hisse sayısı 212. Haftalık bazda pozitif kapanış yapan hisse sayısı da 357 hisse olmuş arkadaşlar. Bir de aylığa bakalım. Aylıkta en fazla yükselen Pehol var. Aylıkta %124.8 yükselmiş. QNB finansal kiralama aylıkta %98.7 yükselmiş. Begyo %65.71, Skyalp %64.3, Birko %60.7, Derhele %60.5, Efor Çay %49.2, Yaprak %45.5, Gedza %44.3, Gıpta %42.6, Halka %42.4, Naten %41.6, SKYMD %40 yükselmiş, Turex %37.3, KRTek %35.7, Alfas %34.8 yükselmiş. Derim %34.8. Aylıkta en fazla düşenlere şöyle bir bakalım. Sonra BIST 30 hisselerine bakacağız arkadaşlar. Aylıkta en fazla düşen Etiler var arkadaşlar. %52,5 düşmüş. İHYay %26.11 düşmüş. Agrotek %24,5 düşmüş. Batı Söke %24.17 düşmüş. Otto %23.86 düşmüş. Akdeniz Yatırım Holding %23.3 düşmüş. Prizma %22 düşmüş. Tekfen %21. TSGO %20.8 düşmüş. Bossa %20.79 düşmüş. Göknur Gıda %20.3 düşmüş. Aylıkta düşen hisse sayısı ne kadar? Bir bakalım. Aylıkta düşen hisse sayısı 235. Aylıkta pozitif kapanış yapan hisse sayısı da 333 olmuş arkadaşlar. Bir de BIST 30 hisselerine bakalım. Bu hafta en fazla yükselen BIST 30 hissesi Hektaş olmuş. %4.9 yükselmiş. Turkcell %4.7, Astor %4.6, Tüpraş %4, Alarko Holding %3.97, Ülker %3.67, Yapı Kredi Bankası %3.41, İş Bankası %3, Türk Hava Yolları %2.49, Tofaş %2.2, Sasa %2.1, Pegasus %2. Düşenlerde yani Rusya haberlerinin etkisiyle Anadolu Efes %25.7 düşmüş. Enka %3.2, Şişecam %2.6, Petkim %2.5, Konsormatik %1.4, Migros %1, Ereğli %0.8, Garanti Bankası %0.6, Emlak Konut GYO %0.5. Yani BIST 30'da haftalık bazda düşen hisse sayısı 12.
Yükselen hisse sayısı da 18 arkadaşlar. Aylık getirilerde bir bakalım. Aylık bakalım. Aylıkta Astor Enerji %27.4 yükselmiş. Sabancı Holding %9.3, Turkcell %8.1, Migros %6.8, Yapı Kredi Bankası %6.6, Aselsan %6.6 yükselmiş, Bimaş %6, Ülker %6.3, Tofaş %6.1 yükselmiş. En fazla düşen aylıkta Anadolu Efes %14.4 düşmüş. Kontrolmatik %13.7 düşmüş. Enka %5.2 düşmüş. Ereğli %4.9, Koza Altın %4.4. En fazla düşenler de böyle. Evet arkadaşlar, borsamızda özellikle burada haftalık bazda en fazla yükselen düşen hisseleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.